Paris'te Sorani hocamdı. Bu da Süleymaniye'den bir Kürt. Çok hoş bir şey. Fransızca Jusqu'à début du falan diyor. Mevlana Halit Nakşibendi'yi kurdu. Türkiye'de Nakşibendi'yi kuran Mevlana Halit. İhmal ettik. Mevlana, Mevle sözcüğünden gelir. Mulla demektir. Arabi'de mim, vav, lam, H harfiyle yazılır. Biz mulla diye okuruz. Kürtler mele derler. Mele biliyorsun, duymuşsundur. Farisi'de Mevla denir. Yani tamamen usta demektir. Na ise Farisi'de bizim ekimizdir. Mevlana Celaleddin Rumi'de hiçbir dinsel anlam yoktur. Ustam Celaleddin demek. Bu da Mevlana Halid. Diyor ki, burada diyor, on remarque à partir de Türkiye'de diyor, Nakşibendilik esas itibariyle Kürtler arasında yayılmıştır. Bunu da öyle söylüyorum. Yani oradaki Kürtlerin çoğu Nakşibendidir. Öbürleri öyledir. Benim söyleyeceğim şudur. O noktaya geldiğimi Serdar'ın yazısından. Türkiye devleti P K K'dan kurtulmak istemiyor. Bugün de istemiyorlar. Bu çok açık. Çünkü P K K, evet efendim, evet ben bunu kırk yıldır söylerim.
Türkiye Devleti, bizim devletimiz.
Çünkü bu şekilde Türkiye'yi bozabiliyorlar. Nakşibendi yaptılar tekrar oraları. Tekrar orada şeriatları bahsettirdiler. Hiçbir zaman istemiyor, onlar muhtaçtırlar.
Kim onlar Türkiye Devleti'nin içinde birileri mi?
Çok fazla, gayet açık. Ve şu anda da şunu söylüyorum. A K P bilerek Amerika ile beraber bütün Doğu'yu Amerika'nın kucağına itiyor. Şu andaki politika, Yüksek Komutanlığı'nın ki bu politika on iki Mart'taki iki bin yedi Nisan'daki ordunun ortaya attığı yeni doktrine aykırılık gösteriyor.
Hocam şimdi bu çok ilginç. Şimdi eminim izleyicilerimiz de aynı merakı. P K K'nın bitmesini istemeyen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içerisindeki askeri otorite midir, sivil otorite midir yoksa başka bir şey midir?
Şu anda, şu anda Yüksek Komutanlığın izlediği politika P K K'yı bitirmez. Bunu çok açık olarak söylüyorum. Yüksek Komutanlığın iki bin yedinin Mart-Nisan ayında yeniden formüle ettiği doktrin başka bir doktrindir. Şu aşamada Yüksek Komutanlık Bu doktrinden ayrılmış görünüyor. Geçen sene değil. Harp Okulu'nun açılışında da İlker Paşa Hazretleri esas hedef Barzani'dir demişti. Orada bir devlet olursa burada cazibe olur. Ha, böyle bir var. Bu geçişi ben geçici sayıyorum. Artık bizim formüle ettiğimiz Musul'da bir Kürt Yahudi devleti kurulursa Türkiye'nin bütünlüğü korunamaz düşüncesi artık bugün Türk ordusunda mal olmuştur. Eğer bundan uzaklaşma olursa uzaklaşmış olanlar uzaklaşmış olurlar. Ne güzel cümle. Uzaklaşmış olur, uzaklaşma olursa uzaklaşmış olanlar uzaklaşmış olurlar.
Evet.
Bu politika politika değildir. Yüce Türk kavmine ve orduya yakışmaz. Açıkça söyleyeceksiniz. Demin okuduğum gibi. Biz tezkere aldık, o tezkereyi kullanmayacaksınız. Deniz Baykal, siz muhalefet lideriyseniz ben Madonna'yım. Devlet Bahçeli bize kızacak yere bunu söyleyeceksiniz. Oturup üç tane Türk, e, Kürt'e, D T P'ye, bir D T P gelir, kırk tanesini kurarlar. Ha, söyleyeceğimiz noktalar budur. Başka bir soru bu budur. Bana daha fazla sormayın. Benden cesur yazan Serdar Akinan açıkça söylüyor. Ben yazdım diyor. Amerika P K K'sını kuracak diyor. Abdullah Öcalan'ın fikirlerine katılıyorum diyor. Abdullah Öcalan bu hafta şunu söylemiş. Aklınızı başına alın. Bu yolla kırk milyonluk bir Kürt gelir. O Kürtlere bir şey yapamazsınız. Türkiye biter Yalçın Küçük'ün söylediği gibi. O da söylüyor. Bin, Türkiye bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi'deyiz. Nereye gidersen bana bunu söyle diyorsun. Ben bununla içimdeki ateşi, bununla bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmide bir cumhuriyet savaşı içinde olduğumuzu duyurmak için bu sıcağa rağmen bunu yapıyorum. Halk da bunu istiyor. Dolayısıyla budur. Ha, şu iyimserliği, şu umudu veririm. Bu yoldan artık kimse Türkiye'yi çeviremez. Türkiye'de hangi komutan bir Barzani devletini kabul etse bile Türkiye kabul etmez. En azından Fazıl Say'la ben dağa çıkacağız.
Evet.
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 Başka? Bitiyor mu?
Bu evet programımızın sonuna geliyoruz.
Ne? Bu, bu kadar çabuk. O dünya kadar oryantal despotizmde
Evet, çok çabuk bitti hocam. Ne yazık ki e, ne yazık ki onu bir daha hafta daha uzun uzadıya konuşacağız. Ve ve evet e, ben e, Nazım'ın e, bu önümüzdeki hafta çarşamba günü doğum yıl dönümü nedeniyle yüz beş yüz altı oluyor sanıyorum.
şiir okuyacak mısın?
E, on beş Ocak bin dokuz yüz iki. Ve şimdi siz söylediniz demin e, bu ülkeyi e, bırakıp gitmek değil, bu ülkeyi sonuna kadar sahiplenip her tarafında savunmak lazım.
Dağlarında savunacağız.
Ama hmm. Türkiye'ye dönemeyecek durumda olan Nazım Hikmet vasiyetini yazmış.
Hı.
Vasiyet şiirini. Onu ben paylaşmak istiyorum sevgili seyircilerimizle de. Şöyle diyor.
Yoldaşlar, nasip olmazsa görmek o günü, ölürsem kurtuluştan önce yani, alıp götürün Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni. Hasan Bey'in vurdurduğu Irgat Osman yatsın bir yanımda ve çavdarın dibinde toprağa çocuklayıp kırkı çıkmadan ölen Şehit Ayşe öbür yanımda. Traktörle türküler geçsin alt başından mezarlığın, seher aydınlığında taze insan, yanık benzin kokusu, tarlalar ortamalı, kanallarda su, ne kuraklık ne jandarma korkusu. Biz bu türküleri elbette işitecek değiliz. Toprağın altında yatar upuzun, çürür kara dallar gibi ölüler. Toprağın altında sağır, kör, dilsiz. Ama bu türküleri söylemişim ben, daha onlar düzülmeden, duymuşum yanık benzin kokusunu, traktörlerin resmi bile çizilmeden. Komşulara gelince, Şehit Ayşe ile Irgat Osman çektiler büyük hasreti sağlıklarında, belki farkında bile olmadan. Yoldaşlar, ölürsem o günden önce yani öyle gibi de görünüyor. Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni. Ve de uyarına gelirse, tepemde bir de çınar olursa, taş maş da istemez hani. Ve Nazım'ı böylece e, büyük bir e, saygıyla, sevgiyle almış olduk.
Evet, evet. Evet, yoldaş. Demin söyledim. Onu açıklayacağım. Hemrahtır Farisi'de. Hemrah'ın H'si baştan öbürü tutarsa Emre kalır. Emre'yi hem biz kullanırız, Türk ismidir, hem de Yahudiler kullanır. Kitaplarımda okuyacak. Bir saniye verecek misin bana?
Tabii.
Yüksek komutanlarını arz ederim. Savaş nedir? Bunu arz ederim. Şu resmi Caligula kitabının arkasına koydum.
İki hafta, üç hafta, bu üçüncü defa gösteriyorsunuz hocam.
Ama bu resmi ilk defa göster. Ha doğru.
Hayır, gösterdik.
Ama bu resmin ne olduğunu hiç kimseye söylemedim.
Kıbrıs.
Evet. Bu yeşil hatta bizim birliklerimizin aldığı bir yeri tutma. Ben tuttum orayı. Burayı ben almadım. Ercan Havaalanı'nı alanların arasındayım. Magaso'yu alanlar. Ha. Şimdi ey yüksek komutanlarım, oraya savaş yaptığınız zaman evvela tank gidecek, arkasından mekanize birlikler piyade gidecek. Savaş demek. Ondan sonra benim bir yeri tuttuğum gibi bu benim, bakın oradaki top şeyleri görüyorsunuz.
Evet.
Böyle dışarıdan göstermeyeceksiniz. İçinden göstereceksiniz ve orası tutulacak. Benim bu resmim bir savaşçı, bir gazi, bir şey olarak bir bölgeyi tutma resmidir. Dolayısıyla ben bu söylediğimde şimdi kulağıma geliyor, Kuleli'de başka yerde liseliler öğrendiler savaşı da.
Siz bunu yapmadığınız zaman P K K'ya karşı zafer kazandığınızı söyleyemezsiniz. Kazanmış olabilirsiniz. O sizden değildir. A, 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 kazanmış olabilirsiniz.
Gidemeyeceğiniz yer sizin değildir. Orada olmanız lazım. Piyadeyle olmanız lazım.
Allah'tandır. Sizden değildir. Bunu bana anlatamazsınız. Ben aranızda savaş yapmış, savaşın hem pratiğini hem teorini yapmış adamım. Oraya arada bir gitmekle bunu yapamazsınız.
Evet hocam, bunu daha önce de konuştuk ve programımızın sonuna geldik sevgili seyirciler. Önümüzdeki hafta yeni bir programda beraber olacağız. Daha sonra daha uzun uzadıya e, Kalemler ve Kılıçlar programı ayda bir, bir önceki haftada belirttiğimiz gibi ayda bir, çok uzun e, süreli, üç saatin üstünde bir süreyle pazartesi günleri, daha tarihini belirlemedik ama onu da buradan e, duyuralım, paylaşalım istiyorum.